Allah diyorum, niye görmüyorum ben?
Ha, ben telefonu anlamadım.
İstersen geçebilirsin, sollayabilirsin. Kim? Erkeksin, arkamdakiler.
Ha.
Öldü. Bir yaklaşıyor bir ayrılıyor.
Oradan sonra da. Sollayamazsın.
Almanya'ya geçince güç geliyor o arkadakiler.
Ya ya. Hızlanıyorlar.
Çektin mi?
Çektim.
Yapabildin mi?
Yeter mi?
Şoförü de çek.
Şoför çekiyorum. Biraz böyle bak.
Meryem. Meryem yola yola.
Kapatıyorum, tamam.
Nein, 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 Junge, du.
Entschuldigung. Kann ich kurz gehen? Danke vielmals.
Bitte.
Kızlar. Arka taraftan çektim de öyle. Yüzünüzü çekmedim yani. Girmek isteyen olursa söylesin.
Arkamızdan çekiyorsun ha.
<laughs> Yine biz Aldi'deyiz her zaman gibi.
Hele seni,
Geziyoruz.
hele seni bir mahkemeye verip sen gör.
Sen vereceksin.
Beni, beni nasıl arkada çekersin?
Mahkemeyle ben arkadaşım, sen ne diyorsun?
Bunlar gerçekten de öyle oldu. Devlet bile bunlardan iyi.
Waffle. Aa, benim waffle'lar mı? Yok, onlar değil. Hele bakın bakın burası çikolata dolu. Çikolata dolu. Çikolata diyorum.
Burada daha çok çikolata olur.
Vallahi hepsinin içinde oturup yemek istiyorum.
Yap, yaptık.
Ne yapayım?
Ye.
E, kilo aldırıyor işte, kilo aldırmasa.
Aldırmaz aldırmaz.
Bakın bakın. Top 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 çikolatalar. En, bir de en güzelleri. Bunlar kraker. He, bunlar güzeller ha. Bakın.
Hı hı.
Bunlardan işte Türkmenistan'a falan da götürüyoruz bunlar.
Bunlar da, bunlar da şey Schwarz.
Hmm, evet, kakaolu. Ay knopslar. Benim waffle'lar gelmemiş ama ben onları çok seviyorum. Gelmemişler. Aa bak yeniler çıkmış.
Hmm.
Yakı kek mi diyor ne?
Limonlu.
Önceden şeyli vardı bak, oranjlı. Ay.
Bir de kirazlı da var.
Hı.
Bu da bir de Zitrone.
Hı hı. Şöyle bunlar da ilaçlar.
İnşallah gelmiş.
Ne gelmiş?
İlaçlar.
Selam, selam arkadaşlar. Yine ben Aldi'deyim. Almanya'nın Aldi'sine geldik.
Aslında buraları bayağı çekmiştim ama yine de.
Onlar değişmiş mi?
Hı. Doğru bak. Bunlar, ben bir tane alayım bunu.
Onlardan ne alakası? Şunlar ucuzlamış ya.
E tamam, onlar çabuk bitiyor çiçeği.
Ha.
Bunu da dolduruyorsun. Biz bu şeyi doldurduk. <laughs> Ha.
Dolduruyor mu? Nasıl yani?
Ha işte kenarına dolduruyorsun.
Ha, kenarına doldurup şey yapıyorsun.
Ha.
Dolduruyorsun diye.
Ayşe bu çiçek bunlar ucuzlamamış değil mi? Niveyeler.
Yok.
Normal fiyat.
Onlar ne diyor ne? Ha bu şey bu ucuzlamış.
Reinigen. Ya aşağıdaki.
Bu da, bu da şey ucuzlamış.
Ama sabun yok. Bakma şeyler de var, maskara.
Babam.
Lakuraymış. Bugün biz Parkalle'ye geldik. Burada şey yapıyorlar. Çocuklar için eğlenceli. Böyle süsler yapıyorlar. Çocuklar için eğlenceli şeyler yaptırıyorlar.
Schnecke.
Ne yaptın Melisa?
Schnecke. Tabii.
Cemile sen?
Sen de Schnecke.
Sen ne yaptın Meral?
Ben bunu çiziyorum. Sonra bir square
Hmm, çok güzel olmuş. Ne yapıyorlar burada?
Başlayan.
Baslen yapıyorlar, değil mi?
Ama anne.
Şöyle. Bunlar da yaptırıyorlar.
Kleben.
<laughs>
Kleben.
Ne istiyorsun aşkım? Burada da sıcak şeyle kleben yapabiliyoruz.
Kleben. Kleben böyle gözüne yapıştırıyoruz. Ya da bundan da.
Hadi yapalım.
Tamam dur gözü. Hadi.
Dur dur nein, bekle vardı.
Anne gözü oraya gelmiyor.
Oraya kulağını koy. Gözünü şunun üstüne mi? Neresi yapalım gözünü? Git zum Beispiel'e bak git.
Tamam. Çok sıcak oldu.
Hı.
Şöyle dursun.
Hı?
Şöyle mi?
Böyle. Şimdi yapıştırıyoruz. Hı? Hı, so, Melisa. Heh. Sıcak olabilir. Hı? Hı, heiße Klebenle nasıl oldu? Sıcak şey yapıştırıcıyla yapıştırdık.
Dur ben şimdi.
Çok güzel oldu. Hı?
Hı, bana da var.
Tamam. Sen bu tarafını yapacaksın annem. Şimdi ben oraya koyarım. Sen gözünü yap bakayım önce. Gözünü yap öyle. Şeyini. Hadi.
Ben de bitti.
Hazır mısınız? Hı?
Evet.
Nasıl yaptın sen? Sen öyle yaptın sen. Wow, çok güzel yapmışsınız. Röpli, Schnecke.
Benim kızım nasıl yapmış? Çok güzel olmuş. Benim kızım kadar. Artık orada su içebilirsin değil mi?
Okula gittiğimde bunu açabilirim.
Hı.
Aldi'de biz bunu Aldi'ye gittik. Aldi'de yaptık. Bastenleri var. Bir gün.
Bugün baslen yapıyorlar çocuklar için değil mi?
Anne bana bir şey yapabiliyorsun mu?
Şimdi ben Çikore'ye geldim. Çok güzeller elbiseler. Pantolonlar. kırk liraya geliyor. Çok güzel mankenler süslemişler. Çok güzel duruyor. Ucuzlamış sekiz. Evet. Bunlar da güzelmiş valla. Evet. Şunlar da çok güzeller. Çok güzeller. Kırmızısı da var. Siyahı. otuz lira. Burada hijyenik her şeyler koymuşlar. İşte burası böyle. Burası böyle. Burası Çikore.
Burada da cücelerim oynuyor değil mi? Oynuyorsunuz.
Kısımda.
Çişi mi geldi? Çiş mi yapalım?
Ha?
Burada da oynuyorlar cücelerim. Ha?
Merhaba.
<laughs>
Hayır.
Almanya'dan sonra işte buraya geldik. Alışveriş falan yaptık kızlarla. Şimdi de buraya geldik işte çocuklar eğlensin diye.
Merhaba arkadaşlar.
Burada bir sürü mağaza var. Kiosk falan da var. New York. Amerikan mağazası da var. New York. İşte böyle bir sürü mağazalar var. Burada kafe var. İnsanlar oturup kahve falan içiyorlar. İşte böyle. Burasılar böyle. Kızlarım buraya girdiler. Burada aşkım.
Camdan bakıyorum.
Şurası galiba. Heh.
Arkadaşlar. Merhaba.
Heh.
Çalışıyor. Şa, şa, teyze bas. Camlar. Yeah.
Çalışıyor mu?
Evet.
Ne çalışıyor? Çalışmıyor mu?
Sen yürüyorsun camı.
Hmm, otobüs gidiyor. Arkada da oyun oynuyorlar.
Gitti.
<laughs>
Burada da televizyon var. Bak burada da televizyon var.
Ama dur.
Çöpleri çocuklar için lernen ediniyor.
Gel.
Şimdi kelbe bakacağım.
Yürü. Ne var orada?
Hayır. Hayır yanlış. Aa, doğru. Çünkü o böyle kullanmıyor. Sen zaten burada
Parayı attıktan sonra mı çalışmaya başladı?
yanlışa basıyor.
Meral. Parayı attıktan sonra mı çalışmaya başladı?
Evet.
Hı hı.
Saygı.
Ama bu sallamıyor mu? Meral.
Sallanıyor.
Şimdi biz dışarı çıktık.
Hey o senin takdir.
Buraları büyük büyük oynama yerleri var. Mağazalar var. Şimdi çocuklar da burada kendi şekerlerini yiyorlar. Almanya'dan bugün bir şeyler aldım.
Baksana.
Yiyorlar.
Baksana. Kinder Pingui.
Allah Allah. İşte böyle. Burası da park hali. Güzel bir tane mağaza. İçinde her türlü mağazalar var içinde. Bayağı,
Ben bunu açacağım. Anne.
bayağı bir ucuzluk da var.